Herkese merhaba arkadaşlar. BİM'in bu haftaki kataloğunda A'dan Z'ye bütün yaz ürünleri var. Çok güzel ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım bu geniş katalogda hangi ürünler yer alıyor. Realme marka C altmış üç cep telefonu altı gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçenekleriyle fiyatı beş bin iki yüz elli T L. Farklı renk seçeneklerine sahip Bluetooth hoparlörler Havit marka, fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Polo Smart marka T V C kablosuz kulaklık, fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Evet arkadaşlar, sizler için marketlerdeki indirimleri takip edip seslendiriyorum. Siz de indirimleri önceden keşfetmek istiyorsanız indirim kralını takip edip bildirimleri açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Polo Smart marka akıllı bileklik, fiyatı üç yüz T L. Kumtel marka çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, fiyatı sekiz yüz doksan dokuz T L. Range marka A C motorlu profesyonel saç kurutma makinesi iki yıl garantili, fiyatı yedi yüz kırk dokuz T L. Lamba tipi L E D avize, fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Figürlü asılabilir fan üç farklı hız ayarı ile birlikte, fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Yine Forever marka bileklik fan üç farklı hız ayarı ile birlikte, fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Polisan marka on litrelik beyaz renk Aqua tavan boyası, fiyatı beş yüz T L. Polisan marka altı litrelik Aqua iç cephe beyaz plastik boya iki farklı renk seçeneğiyle mevcut, fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Akasya mutfak gereçleri spatula, çırpıcı ve peynir rendesi, fiyatı doksan dokuz T L. Yine Benante marka Akasya mutfak ekipmanları, dondurma kaşığı, hamur kesici ve açacak, yine fiyatı doksan dokuz T L. Tekerlekli dört katlı raf ünitesi, fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. bin iki yüz milimlik dondurucu saklama kabı kapaklarıyla birlikte fiyatı otuz beş T L. iki bin dört yüz milimlik dondurucu saklama kabı fiyatı elli beş T L. Okyanus marka buzluk çeşitleri fiyatı otuz dokuz T L. beş bölmeli kristal organizer fiyatı elli beş T L. Orta boy organizer fiyatı elli beş T L. Küçük boy organizer fiyatı yirmi dokuz T L. Silico Life marka altılı silikon kapak seti fiyatı yüz on dokuz T L. Okyanus marka hamur porsiyonlaştırıcı fiyatı yüz altmış dokuz T L. yirmi sekiz santim çapında yuvarlak örme tepsi fiyatı yüz doksan dokuz T L. İkili süzgeç doksan dokuz T L. kırk beşin elli santim ölçülerinde silikon ölçülü hamur matı fiyatı doksan dokuz T L. Dik kenarlı dikdörtgen hasır tepsi fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. dokuz buçuk litrelik kare badya fiyatı kırk dokuz T L. Eksi kırk derece ile iki yüz otuz derece için uygun olan silikon kek kalıbı çeşitleri fiyatı elli dokuz T L. Kapaklı mikser kabı fiyatı elli dokuz T L. Ahşap detaylı peçetelik fiyatı yüz elli dokuz T L. on yedi santim çapında paslanmaz süzgeç fiyatı yetmiş dokuz T L.
Hobi veya laptop masası fiyatı doksan dokuz T L. Chef's marka yirmi altı santim çapında krep tavası fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. yirmi santim çapında yanmaz yapışmaz sahan Chef's marka fiyatı iki yüz dokuz T L. iki kişilik altı parça tost kahvaltı seti fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. yirmi iki on altı santim ölçülerinde paslanmaz çelikten çelik sefer tası fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. dört yüz C C'lik Benante marka figürlü kupa fiyatı yüz seksen dokuz T L. Benante marka bambu çerçeveli cam kesme tablası fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Decolove marka cam vazo yirmi sekiz santimlik fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. iki yüz C C'lik üçlü renkli gravürlü su bardağı fiyatı yüz dokuz T L. bin iki yüz C C'lik gravürlü kapaklı cam sürahi fiyatı yüz doksan dokuz T L. sekiz yüz kırk C C'lik on dokuz santim çapında kapaklı borcam tencere fiyatı yüz otuz dokuz T L. bin dört yüz elli C C'lik yirmi iki santim çapında kapaklı borcam tencere fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe'den yüz altmış C C'lik mercan kulplu bardak ikili fiyatı altmış dokuz T L. iki bin beş yüz C C'lik Estrella kase Paşabahçe marka fiyatı doksan dokuz T L. üç yüz seksen beş C C'lik Paşabahçe marka Estrella altılı kase fiyatı iki yüz on dokuz T L. bin dokuz yüz C C'lik Lav marka kilitli saklama kabı fiyatı yüz altmış dokuz T L. bin iki yüz C C'lik Lav marka kilitli saklama kabı fiyatı yüz yirmi dokuz T L. sekiz yüz C C'lik Lav marka kilitli saklama kabı fiyatı doksan dokuz T L. Lav marka üç yüz seksen beş C C'lik Tokyo üçlü meşrubat bardağı fiyatı doksan dokuz T L. üç yüz otuz C C'lik Lav marka Tokyo üçlü su bardağı fiyatı seksen dokuz T L. Dagi marka kadın pareo standart beden fiyatı dört yüz yetmiş dokuz T L. Su itici kumaştan yapılmış Dagi marka deniz şortu erkekler için her bedeni mevcut fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Ultraviyole ışıklarından korumalı güneş gözlükleri yetişkinler ve çocuklar için fiyatları yüz on beş T L. Dagi marka astarlı ve fermuarlı kumaş plaj çantası fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Dagi marka P V C plaj çantası fiyatı üç yüz altmış dokuz T L. Hambes kadınlar ve erkekler için şort fiyatı yüz doksan dokuz T L. Su itici kumaştan yapılmış kadın şort mayo fiyatı yüz altmış beş T L. Medium ve large ölçülerinde tesettür mayo fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Dagi marka etekli deniz şortu kadın fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Astarlı dizaltı deniz şortu erkek fiyatı yüz doksan dokuz T L. Astarlı baskılı erkek deniz şortu fiyatı yüz elli beş T L. Astarlı erkek deniz şortu fiyatı yüz on dokuz T L. Astarlı erkek çocuk deniz şortu fiyatı yüz yirmi beş T L. Yine erkek çocuk astarlı baskılı deniz şortu fiyatı yüz on dokuz T L. Erkek deniz ayakkabısı fiyatı yüz otuz dokuz T L.
Kadın deniz ayakkabısı fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Çocuk deniz ayakkabısı fiyatı yüz on dokuz T L. Spor kadın bone seksen beş T L. Havuz bonesi fiyatı elli beş T L. Kenarı biyeli yetmişin yüz seksen santim ölçülerinde plaj hasırı fiyatı yüz otuz dokuz T L. Kadın ve erkek için kep fiyatı yetmiş dokuz T L. Merserize şapka kadın fiyatı yüz otuz dokuz T L. Hasır şapka erkek fiyatı yüz otuz dokuz T L. yetmişin yüz elli santim ölçülerinde jakarlı plaj havlusu fiyatı yüz altmış dokuz T L. yetmişin yüz elli santim ölçülerinde jakarlı plaj havlusu fiyatı yüz otuz beş T L. yetmişin yüz kırk santim ölçülerinde dijital baskılı plaj havlusu fiyatı yüz kırk dokuz T L. Hasır kadın kol çantası fiyatı iki yüz altmış dokuz T L. Dijital baskılı plaj çantası fiyatı yüz kırk dokuz T L. İki bölmeli fileli termos plaj çantası fiyatı iki yüz elli dokuz T L. seksenin yüz altmış santim ölçülerinde peştemal fiyatı seksen dokuz buçuk T L. Çocuk panço fiyatı yüz altmış dokuz T L. Erkek çizgi desenli terlik fiyatı yüz otuz beş T L. Kadın çizgi desenli terlik fiyatı yüz yirmi beş T L. Mantar tabanlı çift toka terlik erkek fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. doksanın yüz yetmişe viskon peştemal fiyatı yüz yirmi beş T L. Çapraz sandalet kadınlar için fiyatı doksan dokuz T L. Hasır renkli terlik kadınlar için fiyatı yetmiş dokuz T L. Mantar taban çift toka terlik kadınlar için fiyatı yüz altmış dokuz T L. Kaplumbağa figürlü terlik kadınlar için fiyatı yetmiş dokuz T L. Amortisörlü çelik kadrolu yirmi bir vitesli indeks vites sistemli yirmi altı jantlı çift amortisörlü bisiklet fiyatı beş bin iki yüz elli T L. Venti yirmi santim jant ölçülü çift amortisörlü yirmi bir vitesli bisiklet fiyatı dört bin yedi yüz elli T L. North Pacific marka yetişkin bisiklet zili fiyatı seksen dokuz T L. Bisiklet çantası fiyatı üç yüz kırk dokuz T L North Pacific marka. Bisiklet için şarj edilebilir led ışık su geçirmez fiyatı iki yüz elli dokuz T L. Bisiklet telefon tutucu North Pacific fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Bisiklet için bardaklık mataralık fiyatı altmış dokuz T L. Bisiklet sepeti fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. North Pacific ikili bisiklet elciği fiyatı doksan dokuz T L. Tekli bisiklet aynası fiyatı kırk dokuz T L. bir metre iki yüz santim boyunda çelik kordon artı P V C bisiklet kilidi fiyatı iki yüz on dokuz T L. Yine North Pacific marka bisiklet egzozu fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Konuşan Lili bebek oyuncak fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Daytoy marka manyetik tablet alfabe seti fiyatı yüz yirmi dokuz T L.
Piccolo Mondi marka üçlü oyuncak kamyonlar fiyatı yüz on dokuz T L. Robota dönüşen arabalar fiyatları yüz yirmi dokuz T L. Chilgen marka tekli oyun hamuru fiyatı on dokuz buçuk T L. Cosby marka farklı çeşitlerde sürtmeli araçlar fiyatı yetmiş dokuz T L. Yapı Kredi Yayınlarından farklı çeşitlerde hikaye kitapları fiyatları otuz dokuz T L. Piccolo Mondi marka kurmalı banyo oyuncakları fiyatları doksan dokuz T L. Intex marka altı yüz kilogram taşıma kapasiteli beş kişilik Excursion S şişme bot fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan T L. yüz kilograma kadar taşıma kapasitesi olan katlanır şezlong fiyatı bin iki yüz kırk dokuz T L. Su geçirmez taşınabilir plaj çadırı fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Monti marka plaj sandalyesi fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Farklı çeşitlerde lisanslı çocuk plaj sandalyeleri fiyatı üç yüz on dokuz T L. sekiz telli bahçe plaj şemsiyesi fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. Hawaii marka ayak pompası fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Hawaii marka el hava pompası fiyatı yüz kırk dokuz T L. Intex marka şişme bot tamir kiti içerisinde altı adet yama var, fiyatı yirmi dokuz T L. Şemsiye sabitleme aparatı fiyatı yetmiş dokuz T L. yirmi litrelik şemsiye bidonu fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Şişme hacı yatmaz fiyatı iki yüz on dokuz T L. elli santim büyüklüğünde deniz topu fiyatı altmış dokuz T L. Renkli desenli deniz topu çeşitleri fiyatı seksen dokuz T L. Plaj tenisi plaj paketi bir adet top ve iki raket fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Badminton seti iki adet badminton raketi üç adet badminton topu fiyatı yüz on dokuz T L. Hayvan figürlü su atıcı oyuncak fiyatı yüz kırk dokuz T L. Farklı çeşitlerde plaj oyun kovası seti fiyatı yüz yirmi dokuz T L. İkili oyuncak tenis set fiyatı yüz doksan dokuz T L. İki kişilik catch ball seti fiyatı doksan dokuz T L. North Pacific marka üçlü tenis topu fiyatı yüz altmış dokuz T L. Intex marka Flamingo deniz yatağı fiyatı bin altı yüz doksan dokuz T L. iki yüz otuz litre kapasiteli oval şişme havuz fiyatı bin üç yüz doksan dokuz T L. dört sekiz yaş aralığına uygun figürlü deniz simidi fiyatı yüz elli dokuz T L. bir üç yaş için uygun çocuk şişme havuz fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. iki altı yaş için uygun çocuk şişme havuz fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. yüz seksen üç altmış dokuz santim ölçülerinde klasik renkli deniz yatağı fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Renkli kral deniz yatağı fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. Desenli şişme sörf tahtası fiyatı iki yüz elli dokuz T L. Deniz koltuğu fiyatı beş yüz kırk dokuz T L. iki altı yaş aralığına uygun çocuk şişme havuz fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Yetişkin maske ve şnorkel set fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. iki altı yaş aralığına uygun sarı desenli çocuk deniz yeleği fiyatı yüz yirmi dokuz T L. üç altı yaş aralığına uygun deluxe sarı deniz yeleği fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. üç sekiz yaş aralığına uygun figürlü deniz gözlüğü Voit marka fiyatı yüz doksan dokuz T L. yüzde yüz U V korumalı üç sekiz yaş aralığına uygun deniz gözlüğü fiyatı yüz yetmiş dokuz T L.
Çocuklar için uygun Swim Trainer yüzme simidi, fiyatı beş yüz yirmi dokuz T L. yüzde yüz U V korumalı buğulanma yapmayan yetişkin yüzücü maskesi, fiyatı üç yüz otuz dokuz T L. Farklı renklerde kilitli deniz ve havuz makarnası, fiyatı kırk beş T L. Simli deniz simidi, fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. dokuz yaş üzeri farklı desenlerde desenli deniz simidi, fiyatı yüz doksan dokuz T L. beş on yaş aralığı için uygun farklı desenlerde renkli eğlenceli deniz simidi, fiyatı doksan dokuz T L. üç beş yaş aralığı için uygun farklı desenlerde renkli eğlenceli deniz simidi, fiyatı seksen dokuz T L. Farklı yaşlar için ve farklı boyutlarda deluxe turuncu ve renkli kolluklar, fiyatı seksen dokuz T L. R K S marka katlanabilir elektrikli bisiklet, fiyatı yirmi dokuz bin dokuz yüz T L. iki bin yirmi dört model Bellina marka yüz yirmi beş C C'lik motosiklet, fiyatı kırk dokuz bin dokuz yüz T L. yüz kırk dokuz C C'lik Garden Truck Offroad A T V, fiyatı seksen dokuz bin T L. Nitro Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklet, fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan T L. R K S marka katlanabilir elektrikli bisiklet, fiyatı otuz iki bin dokuz yüz T L. Onvo marka elektrikli scooter, fiyatı yirmi bir bin dokuz yüz doksan T L. T C L marka dört K Ultra H D Google T V, fiyatı yirmi bir bin dokuz yüz T L. Honor Pad X dokuz Android tablet sekiz gigabayt ya da yüz yirmi sekiz gigabayt seçeneğiyle yedi bin iki yüz elli T L fiyatı. Dijitsu marka elli beş inç Ultra H D Google T V, fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan T L. Yine Dijitsu marka otuz iki inç H D Ready T V, fiyatı dört bin iki yüz doksan T L.